Selamünaleyküm.
Zaten fayda olmaz ki.
Bugün şimdi sizlerle Lokicraft oynayacağız. Durun bir. Durun. Durun. Ne olur bir durun. Bir durun. Tam telefon bayağı bir kasıyor da.
Ha?
Neyse. Arkadaşlar, oyunumuza devam edelim. Şimdi kaliteli. Başladık. Arkadaşlar, bir önceki oyunda ölmüştüm yine. Ben sürekli ölme rekoru kırıyorum, affedersiniz de. Şimdi birazcık da uyuyalım şimdi. Arkadaşlar, beni ya destek olmak için abone olup beğenebilirsiniz videolarımı. Beğenirseniz çok mutlu olurum ama size kalmış. Neyse. Günde ikinci videomuzu çekiyorum. Bu üçüncü videom olacak. Neyse. Çok güzel bir oyun oynayacağım şu an. Şu anda biraz odun kesmeliyiz. İlk hedefimiz odun kesmek olsun. Biraz. Çünkü öldüm. Sürekli öldüğüm için sürekli eşya kaybediyorum arkadaşlar. Anladınız mı? Bakın. Neyse. Ben yüzümü de gösterebilirim isterseniz, biliyor musunuz? Yüzümü göstermemi istiyorsanız en az değil. Ne, yüzümü göstermemi isteyenler yoruma yazsın. Eğer en az 5 tane yüzünü göster diyen olursa yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar. Ya da göstermeyeyim ya. Neyse. Bu odunları topladık. Ne işime yarayacağını pek bilmiyorum. Aha, şarjım bitiyor. Kayıt durmamalı. Kayıt çok önemli şu anda. Kayıt durarsa işimiz biter. Evet arkadaşlar. Telefonumu şarjı takıp devam edeceğim. Bitti sanmayın. Bitmedi çünkü. Neyse. Devam ediyoruz. Keşke kazmamız da olsa. Daha önce bulduğum elmas, obsidyen, obsidyeni kasarak almıştım. Neyse arkadaşlar. Hiç kimseye güvenmiyorum artık o kadar çok. Taş baltamı alalım. Bu videom böyle geçecek. Biraz oyun oynayacağım. Oynadım. Zaten canım da sıkkın arkadaşlar.
Çünkü bütün eşyalarımı kaybediyorum. Bugün bir de arkadaşımın doğum günü, biliyor musunuz? Ahmet Burak diye bir çocuk var. Okuldan arkadaşım, doğum günü bugün. Kutlamayı düşünüyorum yani. Biraz dolanalım. Kıralım. Odun. Odun topla. Bu videom böyle odun toplamakla geçecek. Hem biraz da size sohbet edeyim. En sevdiğiniz YouTuber kimdir? Ne yaparsınız? Nasıl birisiniz? Daha önce hiç bu oyun oynamış mıydınız? Ben oynayalı bayağı oluyor. Bu arada. Birazcık buğday toplayacağım. Bu videoda evimi tanıtacağım. Size beraber istediğinizi söylersiniz. Evimi daha da büyütürüm. En az bir adet buğday toplamalıyım. Bir adet buğday tohumu bulmalıyım. Tamam. Bu kadar yeter. Herhalde. Bakın buğday tarlam ne güzel. Yakınına yaklaşmamalıyım. Düşersem işim biter çünkü. Bütün buğdayların gitmesini istemiyorum. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bu arada ses kalitesi kötü geliyor olabilir. Çünkü telefonum biraz kötü bir telefon da. Telefonumun hafızası yetmiyor iyi. Şuraya. Neyse dolanacağız bugün de böyle. Neyse ekelim. Hiçbir iş altı yaramıyor affedersiniz de. Bakın. Evim böyle. Evimin içini tanıtacağım. Bakın. Paintingler dolu. Yataklar dolu. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum net. Yağmur da başladı. Neyse biz uyuyalım mı? Nereden su kaçıyor lan? Neyse biz uyuyalım. Yok, uyunulmuyormuş. En sevdiğiniz YouTuber ne diyordum? Ne sizin? Ben bilmiyorum. Ben herkesi seviyorum arkadaşlar. Neyse. Biraz dolanalım mı? Kaybolmadan. Şunu de alalım. Bunu alalım. Bunu aldık. Artık dolanalım mı biraz? Bence dolanalım.
Bugün Survival modda da oynuyorduk. Ben Survival modda oynuyorum zaten hep. Bitiyor. Artık bitecek zaten. Biraz sonra bitiririz. 7 dakika oluyor zaten kayıt başlayalı. Ne yapalım ya? Evimin çatısını gösterip videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bakın böyle evimin çatısı da bu kadar. Evet arkadaşlar, bir tane tavuk geçiyor. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Hadi bay bay.